Ay burası da nedir böyle darmadağın olmuş. Ya bizim evimiz yıkıldı ama bir türlü yapamıyoruz yenisini. Of, bize yardım eder misin? Ay kızlar, tabii ki size yardım ederim. Oh Enchantimals'lar, papağan kız, tavşan kız. Eviniz gerçekten mahvolmuş. Oh, şuraya geçin bakalım, ben sizin için evinizi inşa edeyim. Ay çiçekleriniz bile devrilmiş, kıyamam size. <clears throat> Bir de şöyle arabamız için de garaj yapar mısın ya? Tamam yaparım. Ben bir de iki katlı bir ev istiyorum. Tamam, iki katlı bir ev de yaparım. Hadi bakalım deneyelim. Bakayım yapabilecek miyim? Of, bayağı kötü olmuş ya. İyi, size bir şey olmamış. Yok yok, çok şükür bize bir şey olmadı. Ha, şunu şimdi şöyle şöyle yapayım bakın. Şu evin duvarı olsun. Evin duvarları. Hı. Bakın bu arka duvarı. Şu ön duvarı. Sonra şu yan duvarı olsun. Evet, oluyor galiba ya. Bir dakika bakayım. Şöyle şu yan duvarını da yapayım. Aa, bu yan duvarı küçük mü geldi? Yok yok, tam geldi. Evet, şu da çatısı galiba evin. Çatısını da koyayım. Çatısını da koyayım da. Aa, ara parçası yok mu çatının? Ha, buradaymış ya. Oh tamam. Şu çatının üst parçasını da koydum. Sonra ne koysam ya başka, bir dakika. Arabanız da burada. Aa, arabanızda bir de garaj yapacaktım. Ve siz iki katlı bir ev istemiştiniz. Durun şu çatıyı da koyayım. Oldu mu? Olmadı mı? Oo, dur bakayım. Evet kızlar bakın evinize kurdum. Şöyle bakın kapısı, penceresi, çatısı, her şeyi var. Hatta sizin çatısına baca bile yapayım bakın. Baca bile yaptım. Ama biz iki katlı istemiştik. Bir de garaj yapacaktım bize. Tamam kızlar. Şimdi onu yapmak için de şöyle. Şunu şöyle garaj kapısı yapayım bakın. Hop, garaj kapısı oldu. Sonra arabanızı yukarıya doğru rahat çıkarabilmek için şöyle çıkaracaksınız garajdan. Durun. Aa, bana yedek duvarlarla. Evet kızlar, yeni duvarlar da getirdim. Bakın. Bu da sizin garajınız olacak şimdi. Bakın. Bu da garajınız. Hop, garajınızın duvarlarında taktım. Arabanız sığacak mı? Bir bakalım bakalım. Hop, arabanız sığıyor mu?
Ah, tam arabanıza göre oldu. Ay çok harika, çok güzel oldu. Şimdi şurası da şöyle. Bir de bakalım şimdi. İki katlı şöyle yapacağım. Kızlar alt katta bakın, alt katta böyle garajınız olacak, otoparkınız olacak, üstte de eviniz olacak. Şimdi bunu çok güzel bir şekilde yerleştireceğim. Evet bakın sağlam oldu. Yerleştirdim. Gördünüz mü kızlar? Ay bakayım bakayım. Vallahi güzel oldu da. Bakayım. Oy iki katlı oldu gerçekten. Dur şöyle. Şu